İftar, ortalama on beş on altı saatlik açlığı takiben vücudun sıvı ve besinle karşılaştığı vakittir. Ramazan döneminde yeterli ve dengeli beslenmenin sürdürülmesi çok önemlidir. İftar da bu noktada çok kritik bir role sahiptir. İftarın açılmasında özellikle sıvı alımının sağlanması, akabinde daha e, hafif bir e, öğün, ara öğün tarzında olan besinlerle, iftariyeliklerle devam edilmesi, çorba içilmesi ve on on beş dakika aralık bıraktıktan sonra ana yemeğe geçmek, geçilmesi e, bu anlamda sindirim sistemini rahatlatmak ve sağlığı da desteklemek anlamında iyi bir strateji olacaktır. Yemeklerin hazırlanması da çok önemli bir konudur. Besin hazırlamada özellikle daha sağlıklı olan yöntemlerin tercih edilmesi, haşlama, fırında, ızgara, buğulama gibi yöntemlerin tercihen kızartma ve kavurma gibi yöntemlere göre daha fazla tercih edilmesi çok daha doğru olacaktır. Günlük beslenmemizde yer alması gereken dört ana besin grubumuz bulunmaktadır ve bu gruplar hem iftar döneminde, hem iftar sürecinde, hem iftarı takiben olan e, öğünlerde mutlaka sağlanmalıdır. Bunlar süt ve yoğurt grubu, ikinci olarak e, et, tavuk, yumurta, kuru baklagil grubu, e, diğer bir grup olarak ekmek, tahıl grubu ve son grup olarak sebze ve meyve grubundan oluşmaktadır. Bunları doğru yöntemlerle, doğru bir şekilde ve doğru miktarlarda tüketmek gerçekten Ramazan dönemi açısından çok önemlidir. Bunu takiben de mutlaka sıvı alımı hususunda da ayrıca bir özen gösterilmelidir. Gün boyu susuz kalan vücudumuzun sıvı gereksinmesinin sağlanması oldukça önemli olup sıvı gereksinmesinin ortalama on iki on dört su bardağı, buna karşılık gelen miktarda ortalama iki buçuk litredir. Belli aralıklarla, belli porsiyonlarla tüketiminin sağlanması çok önemlidir. Tek seferde tüketmek yerine sıvıyı bölerek aralıklı bir şekilde sağlamak yine çok önemli olacaktır. Yine sıvı gereksinmemizi destekleyecek olan komposto, hoşaf gibi besinlerin tüketilmesi, ayranın yine besin değeri açısından tüketilmesi iyi bir strateji olabilir. Konu sütlü tatlılar ya da diğer tatlılara gelince de öncelikli olarak sütlü tatlıların hamur ve şerbetli tatlılara kıyasla daha sık tercih edilmesi, tabii vücut ağırlığı denetimi yapıldığında yine bunların da tüketimini sınırlandırmasıyla alakalı hususlar olabilir. Bunu da vurgulamakta fayda vardır. Ama geleneksel beslenmemizde de çok önemli yerleri olan işte güllaç, sütlaç, muhallebi gibi ürünlerin de önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra özellikle vücut ağırlığı denetimi yapan bireylerde biraz daha sütlü tatlılar da dahil olmak üzere tatlı grubunun yerine işte meyve gerek taze gerek kuru meyve olacak şekilde bir tüketim yapılabilir.
E, bu da bu anlamda hem posalamını destekleyecek hem de besin değerini arttıracak e, bir uygulama olacaktır. Yemeklerin hazırlanması sırasında gerek iftar gerek diğer öğünlerde hem susamanın azaltılması, ödem riskinin azaltılması, hem sağlığın korunması, daha iyileştirilmesi anlamında yemeklerin tuzsuz, mümkünse baharatsız olması, hazırlanması ve bunu takiben de özellikle biraz daha kremasız, salçasız olan ürünlerin beslenmemizde yer alması çok daha iyi olacak ve sindirim sistemimizi bu noktada çok daha fazla destekleyecektir.